Bu özellikle Gazze meselesi üzerinden ve Yeniden Refah Partisi'nin yükselişi üzerinden soracağım soru şu. İslamcılar Yeniden Refah Partisi'ne doğru kayarken AK Parti'de sadece Erdoğancılar mı kalıyor?
<laughs> Evet. Güzel söylediniz. Yeniden Refah Partisi teveccüh görüyor tabii şimdi. Çünkü ben şu anda gittiğim yıllardır AK Parti'ye oy vermiş kişiler bile bana diyorlar ki ya hocam yani illallah dedik. Yani bunlar çok yiyici olmuş, her yerden maalesef yemek için saldırıyorlar. Artık onlara oy vermeyeceğiz. Biz hocam siz bir oluşum kurana kadar Yeniden Refah Partisi'ne gideceğiz diyorlar. Siz oluşum kurursanız biz sizdeyiz diyorlar bana. Ve alternatif arıyorlar açıkçası. Tabii biz Yeniden Refah Partisi gibi de değiliz. Yeniden Refah Partisi'nden farklıyız ama dediğiniz doğru. Şu anda daha doğrusu gerçekten hayal kırıklığına uğramış bir kitle var. Bu kitle nereye gideceğini bilemiyor. O yüzden de arayış içerisinde bu arayışı doldurabilecek bir yer de yok. Onlar da gerçekleri görüyor. Tokat yiye yiye görüyorlar. Şimdi bakın 2028'e giderken çok şey değişecek. Daha önce de söyledik seçim öncesinde de. Çok insanlar ve partiler tasfiye edilecek ve bambaşka adaylar göreceğiz. Ben de şunu söyleyeyim. Orada okul var da muhtemelen biz de olacağız. Hak Birliği Hareketi olarak. Siyaset çok farklı noktalara gebe olacak. Çok büyük olağanüstülükler görecek. Ve ben size şunu söyleyeyim Ali Bey. Bakın Meral Akşener'in çekileceği çok önceden planlanmış. Biz burada dile getirdik. Kimin geleceği de planlanmış.
Altta bir yorum var Erkan, seninle ilgili, Hak Bir Hareketi ile ilgili.
Ya evet, Davutoğlu ve Babacan'ın partilerini taşınmazlarla devralsanız daha iyi değil mi? <laughs> Aynen öyle. <laughs> Ya onlara uluslararası sistem çok yardımcı oluyor. Onlar uluslararası sistemin adamları. Onlar bir sürdürülebilirlik dedikleri takdirde milyonlarca dolar alıyorlar. Biz ne yapacağız bilmiyorum ama Allah kerim yola çıkacağız. O zaman siyaset arenası değişecek. Bunlar planlamış, bir sürü şeyi planlamışlar ama yani mutlaka neyi planlarlarsa planlasınlar bazen durum çok farklı noktalara gider. Her zaman sürprizler olur. Tarihte sürprizler olmasa tarih çok sıkıcı bir hale gelir. Yani mutlaka tarihte çok öngörülemez olaylar olur Ali Bey. Ben bir tarihçi olarak söylüyorum. Mesela Hiksoslar. Bakın Mısır çok büyük bir iktidardır. Mısır çok büyük bir krallıktır. Fakat birden Hiksoslar denilen bir grup Mısır'a gelmiş, Mısır'ı yıkmış. Hatta bunlar kral olmuşlardır. Yani bunun gibi çok fazla hadise vardır. Siz istediğiniz kadar plan yapın ama o planlar birden farklı bir olay ortaya çıkar, domino etkisi meydana getirir ve bozulur. Şimdi biz de diyoruz ki o yüzden hiç kimse ümitsizliğe kapılmasın. Her şey Allah'ın izniyle aslına rücu edecektir.
Şimdi uzaylı diyor ki 8 milyon geçersiz dahil sandığı patlattık elhamdülillah. Sevgili arkadaşlar, geçen Erkan Türk'ten'le geçen haftaki yaptığımız yayında ben bir hesap hatası yaptım. Önce hem Erkan'dan özür diliyorum, Erkan Türk'ten hem de izleyicilerden. 13 milyon sevgili izleyiciler, 13 milyon insan sandığa gitmeyen, bu 13 milyonun içerisinde de sandığa gidip oy kullanmayan seçmen sayısı 2,5 milyonun üzerinde. Ama bir önceki seçimle bu seçim arasında sandığa gitmeyen yaklaşık 5 milyon, yani toplamda 13 milyon. Geçen hesap hatası yaparken hem Erkan Türk'ten'in de aklını karıştırdım.
Estağfurullah, olabilir yani.
Onun için de özür diliyorum öncelikle.
O an veriler taze değildi. Taze değildi. Normal yani, olabilir.
Yok, özür diliyorum ama bir şeyi özellikle söyleyeceğim. İki izleyicimize de yanıt vermiş olacağım. Bir, Sinan Oğan'ın biliyorsunuz Gölbaşı'ndaki eviyle, malikanesiyle ilgili olarak uzun süredir konuşuyorum. Gölbaşı'ndaki evinin Azerbaycan televizyonuna verdiği bir yayında 1 milyon dolardan fazla ettiğini duyurmuş. Ben o yayında, o verdiği röportaj sonrasında Sinan Oğan'a açık çağrıda bulundum. Gölbaşı'ndaki evine talibim. 1 milyon 250 bin dolar vermeye hazırım arkadaşlar. Çok açık net söylüyorum. Sinan Oğan'ın Gölbaşı'ndaki evine 1 milyon 250 bin dolara talibim. Şimdi merak edecekler izleyiciler, diyecekler ki Ali Tarakçı sende de ne para varmış. Yok arkadaşlar, bende para yok ama izleyicilerimize açık çağrıda bulundum.
<laughs>
Biz o 1 milyon 250 bin dolara alırız o evi arkadaşlar. Çok net söylüyorum. 1 milyon 250 bin dolara alırız ve aldığımızın haftası da 3 milyon dolara satarız arkadaşlar. Bu kadar net söylüyorum. Yani %100.
Peki ben söyleyeyim Ali Bey. Tamam. Sinan Oğan'ım ben. Dedim ki çıktım, dedim ki Ali Tarakçı'nın restini kabul ediyorum ama sizde şu an para yok. Ben bir hafta içinde tamam, bir hafta içerisinde ben evi Ali Tarakçı'ya satmayı kabul ediyorum.
Ben bir haftada öderim parasını Erkan Türk.
Aynen 1.250.000 doları getirsin satacağım dese kabul edecek misiniz gerçekten?
Ederim. Ben o parayı bir haftada bulurum Erkan Türk'ten. Çok net söylüyorum.
Tamam.
Çünkü nedeni şu.
Harika.
Bir ay içerisinde 1 milyon 250 bin doların yaklaşık en az 2,5 milyon dolar ve 3 milyon dolar edeceği hiçbir iş yok. Bakın Türkiye'de de dünyada da. Gölbaşı'ndaki malikanesi, bakın malikane içinde futbol sahası var, voleybol sahası var, basketbol sahası var, sinema salonu var içerisinde. Yani 1 milyon doları İstanbul'da daire alamazsınız. Normal bir lüks bir daire alamazsınız. O kadar net söyleyeyim.
Yani sizin iddianız şu ki bu 3 milyon dolardan aşağı bir malikane değil.
Gölbaşı'nda değildi. Ben diyorum ki 1 milyon 250 bin dolar, bak çağrı çıkarıyorum.
Yalan söylüyor.
Ben talibim arkadaş. İkincisi hemen bir açıklama bir izleyicimizle ilgili. Bu özellikle Sancaktepe'deki jacuzzi'li başkanın şeyiyle ilgili olarak, katıyla ilgili olarak arkadaşlar şunu söyleyelim. O başkan bu başkan döneminde yapılan, 5 yıllık dönemde yapılan yer değil ve kamuoyunda paylaşılan fotoğraflardaki o jacuzzi, paylaşılan fotoğraf o belediyedeki jacuzzi değil. Önce onu söyleyelim. Yani yalan ve algı üzerinden kurulmuş bir olay. Jacuzzi var arkadaşlar. Ama o jacuzzi ne yazık ki yeni belediye başkan döneminde yapılmamış. Eski belediye başkan döneminde yapılmış ama o fotoğraftaki jacuzzi değil. Onu da bir hatırlatmak isterim. Yanlış
Ya kimse gidip bu jacuzzi'nin fotoğrafını çekemiyor mu ya? Yani gitsinler, çeksinler, polemik bitsin yani.
ya bir saniye, saat kaç? Bir saniye. Bir şey paylaşacağım. Bir dakika müsaade et.
Tabii.
Eğer fotoğrafı açılacak olursa. Bizzat o gündeme getiren kişiyi arayacağım. Hemen de şey olsun. Tam da söyledin ya. Dur bakalım.
Evet, Ali Bey şu an telefonla konuşuyor. Vallahi hayatımda jacuzziye Nevşehir'e gittim. Geçen seneydi ya da ondan önceki sene, yani 1 ya da 2 sene önce. O zaman çok ucuz bir yerde bir girdim yani. 42 yaşındaydım. İlk jacuzzi maceram bu oldu. O da yani bir apartman gibi bir yer tutmuştuk. Yani bir jacuzzi macerası gidiyor ya. O yüzden anlatayım dedim yani. Mutlaka görenleriniz vardır jacuzzi nedir diye. Ali Bey sohbete daldı. <laughs> Ya jacuzzi elbette ki evde olabilir, yapılır ama belediyenin içerisinde jacuzzi'nin yeri var mı yani? Jacuzzi bir keyif aracı. Belediyede iş yapılırken neden jacuzzi olsun, değil mi yani? Bunu konuşuyoruz. Yoksa evinde olabilir.
Ali Bey, buyurun.
Şimdi kiminle konuştum diye söyleyeceğim hemen. Necati Özkan. Yani Ekrem İmamoğlu'nun iletişim danışmanı. Yani bu son 15 yıldır Ekrem İmamoğlu'nun iletişim olayını organize eden isim. Yani Erkan Türükten'e benziyor. Onun da saçları dökük.
Evet.
Hemen oradan söyleyeyim. Biliyorsunuz ismi. Medyascope'ye verdiği söyleşiyle gündeme geldi. Sorduğum soru şu. Aslında Erkan, bunu güne Erkan da söyleyince Necati dedim, sen jacuzzi odayı gördün mü kardeşim? Dedi ki görmedim. Bu bir. İki. Ama jacuzzi'li banyo meselesini ben gündeme getirmedim asıl. Gündeme mevcut şu andaki Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilen başkan gündeme getirdi. Evet. Özel kalem müdürünün odası var. Müdürün, onun bücüğünün odası var. Kullandığı toplam metrekare başkanın 4000 ile 6000 metrekare arasında ve inşaatçılar o banyoyla ilgili jacuzzi'li banyo diyorlar dedi. Önce onu söyleyeyim tabiri itibariyle. Ama o fotoğraftaki değil arkadaşlar. Kendisinden de söz aldım. Bir yayına katılacak ve ayrıntılı olarak onu konuşacağız. Kısacası bir kez daha ifade ediyorum ki jacuzzi'li diye paylaşılan o fotoğraflar yalan fotoğraflar. Önce onu söyleyeyim. Kimsenin günahına girmeyin diye söylüyorum. Yanlış yapmayın diye ifade ediyorum. Bunu da anlatmak istedim. Evet Erkan.
Evet ama bir jacuzzi iddiası ortaya atıldı. Yani var mı yok mu?
Bir jacuzzi var.
Ben de Evet.
Başkan söylüyor zaten. Diyor ki jacuzziye gelinceye kadar çok büyük şeyler var. Jacuzzi işin suyunun suyu diyor. <laughs> Onu söyleyeyim yani.
Zaten olmayan bir şey niye orada çok dillendirilsin yani? Hayal gücüyle üretilsin. Gerçi ben bir şey söyleyeyim. Hayal gücü demişken, biliyorsunuz bu gezi olaylarında da başörtülü bacıya saldırmışlardı Kabataş'ta.
Ya sizin için bu kata gireceğim arkadaşlar, söyleyeyim. Sizin için bu kata gireceğim. Bu katın videosunu çekip geleceğim. <laughs> Önce onu söyleyeyim yani.
Ya girilemez bir yer değil ki sanki orası şey mi yani böyle?
Yok öyle diyorlar da ben gireceğim, orayı da çekeceğim. Ya şeyde hatırlıyor musun?
Evet, yani.
Diyarbakır'da 2019 yılında belediye başkanı seçilen HDP'den girdiğinde o kayyumun yaptığı lüks banyoyu ve odayı göstermişti. Ya niye yapılır ki? Anlamak mümkün değil. Ya siz akşam evinize gitmiyor musunuz kardeşim?
Evet.
İnşaatta mı çalışıyorsunuz ki odalarınıza banyo yapıyorsunuz, şey koyuyorsunuz, sauna koyuyorsunuz, derin küvetler koyuyorsunuz. Ne oluyor abi? Ne oluyor?
<chuckles> İnsanın aklına farklı şeyler geliyor doğal.
Ya da başka bir şey mi yapıyorsunuz ki?
Evet.
Başka bir şey yapsanız bile onu niye yapıyorsunuz? Abi fantezisi çok genişlemiş bu adamların.
<chuckles>
Onu görüyorum.
Evet, teşekkür ederim Ali Bey. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Ya ben çok teşekkür ediyorum. Sevgili izleyiciler, yaklaşık şu anda 1900 kişi var. Gerçek TV'yi izleyenler ve Erkan Trükten kanalını izleyenler bu 1900 rakamını görmüyor. 1900 kanalı iki kanalda. Her iki kanalda abone olmayı, her iki kanalda da yayınları beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu arada son destekleri göstereyim şuradan. Süper Sticker'dan Uygurlara vize verilmiyor ve Hubey'de RT teşekkür etmiş diyor. Uygurlara vize verilmiyor.
Evet, sağ olsunlar.
Serdar'a teşekkür ediyorum. Ve son hain bükücüye, abi isme bakar mısın? Hain bükücü seni.
<chuckles>
Ona da teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Hepinize iyi sabahlar diliyorum. Erkan Trükten Ağzına sağlık. Çok güzel bir sohbet oldu.
Size de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani sohbetler birçok izleyici beni beğenmeyebilir, Erkan Türükten'i beğenmeyebilirsiniz.
Tabii, beğenmez, beğenmez.
Arkadaşlar beğenmediklerinizi de dinlemek bir zarar vermez size. En azından beğenmedikleriniz de neler söylüyor diye merakınızı gidermiş olursunuz. Bir şey de kaybetmemiş olursunuz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Aynen öyle.
Erkan teşekkürler tekrar.
İyi geceler.
İyi geceler, iyi sabahlar.